Rolünü o kadar iyi oynadı ki sonunda nefret edildi ve bu da oyunculuk kariyerini bırakmasına neden oldu. Game of Thrones'un yıldızı Jack Gleeson, kendi başarısının kurbanı oldu. Canlandırdığı karakter o kadar etkileyiciydi ki hayranları onu ekranda gördükleri kalpsiz, zalim tiranla özdeşleştirmeye başladı. Gençliğine ve gelecek vadeden kariyerine rağmen Jack, film endüstrisinden uzaklaşmaya karar verdi. Karakterine yönelik taciz ve nefretin set dışındaki hayatını da etkilemeye başladığını, sadece internette değil, gerçek hayatta sokaklarda bile düşmanlıkla karşılaştığını itiraf etti. Jack Gleeson, nazik ve pozitif bir insandır. Sosyal medyada hayranlarıyla etkileşim kurmaktan hoşlanır, hayvanları sever ve hayırsever faaliyetlere katılır. Ancak yakın bir zamanda, yaklaşık on yıl sonra Jack'in oyunculuk kariyerini canlandırmaya karar verdiği ortaya çıktı. Yoğun rolünün etkilerinin üstesinden gelmeyi başardı ve popüler bir oyuncu olarak yeniden ilgi odağı olmaya hazır.
Premium motivasyon için Vornex sayfasını takip et.